Otobit'le aracınızı açık artırmayla değerinde hızla satalım.
Vinicius solunda Endrick. Vinicius geliyor. Vinicius. Vinicius çevirdi ortaya. Gol pozisyonu. Brahim. Brahim. Brahim biraz fazla dar bir açıdan zorladı. Şimdi Arda ortası. Savunmada Iglesias, tekrar Arda attı çalımı. Arda Güler. Arda!
Arda!
Arda Güler! Arda Güler! Hak ediyor daha fazla şansı. Hak ediyor daha fazla şansı. Bu kadar az üretebilen, bu kadar az teknik kabiliyeti olan bir Real Madrid takımında milli oyuncumuz diye değil, gerçekten hak ediyor daha fazla şansı.
Özlemişiz ya. Özlemişiz.
Tabii Brahim'in de şu dakikaya kadar çok etkili oynadığını, çok ince dokunuşlar yaptığını söylemek lazım. Burada da atağı öldürücü hale getiren Brahim sonrasında
Sanıyorum Comesaña orada. Parejo. Yeremy Pino'ymuş, düzeltelim. Nicolas Pepe. Şimdi Pino'ya. Pino gelişine yerden gol! Gol Yeremy Pino! 52. dakika Villarreal önde. Villarreal 1, Espanyol 0. Yeremy Pino. Geçen hafta sonu yine Real Sociedad'a karşı golü vardı.
Otobit'le aracınızı açık artırmayla değerinde hızla satalım.